Arkadaşlar merhaba, Borsa ve Küçük Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesi olmadığını, bunların sadece kişisel ve şahsi fikirlerim olduğunu tekrardan hatırlatırım. Yarın Perşembe ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın önünde çok önemli bir viraj var. Bu videomuzda piyasalarla alakalı bu konuyu ele alacağız. Bildiğiniz üzere seçimden sonra Maliye Bakanlığı görevine Sayın Mehmet Şimşek getirildi. Mehmet Şimşek kimdir? Mehmet Şimşek iki bin dokuz iki bin on beş yıllarında Ekonomi Bakanlığı yapmış. Aynı zamanda elli altı yaşında olan ve Mardin doğumlu olan Mehmet Şimşek bu piyasayı ve yurt dışında da özellikle sevilen ve saygı duyulan bir ekonomisttir. Mehmet Şimşek'in isminin geçmesi ve görevine atanması ile birlikte de borsalarda da yükseliş gözlendi. Bunun sebebi de Mehmet Şimşek'in rasyonel ekonomi modelini benimsemiş olmasıdır. Rasyonel ekonomi modeli Türkiye'nin ihtiyacı olan, aslında tüm dünyanın ihtiyacı olan ve kitabi olan bir modeldir. Yani en basit mantığına göre eğer faiz yüksek ise dolar ve yabancı para birimine olan talep azalır, faize geçer. Eğer faiz düştüğünde ise borsa ve döviz cinsi varlıkların fiyatları artar. Ancak bizim ülkemizde bu durum şu an yaşanmıyor. Çünkü rasyonel bir politika izlememekteyiz. Faizler düşse de kur baskılanıyordu. Ancak reelde de bir enflasyon gerçeğimiz var. Doları durdursak bile enflasyonu durduramıyorduk. Ve bu sebeple de Türk halkı özellikle enflasyon karşısında ezilmiş bir duruma geldi. Enflasyon nedir ile alakalı videomu izlemek isteyenler de sağ üst köşede olan videomu izleyebilirler. Peki yarın ne olmalı, ne yapılmalı? Şu an politika faizimiz yüzde sekiz buçuk, yani bu bankaların Merkez Bankası'ndan almış olduğu faizin miktarıdır. Bu normal bizim kullandığımız faizler değildir arkadaşlar. Ancak bu faizlerin özellikle yabancı piyasalarda yüzde yirmi ile yirmi beş arasına arttırılması bekleniyor ve piyasa bunu fiyatlamış durumda. Yarın Türkiye'nin önünde çok önemli bir sınav var. Eğer yüzde yirmi ve yirmi beş arasındaki bir faize çıkartılırlarsa yabancı fonların Türkiye'ye gelişi olacak. Ancak yüzde yirmi veya yirmi beş bir faiz olmaz da yüzde on beş on üç tarzında bir şey de kalırsa ne yazık ki piyasa bunu kötü algılayacaktır ve rasyonel politikaya geçmediğini tekrardan benimseyecektir ve Mehmet Şimşek ismi de havada kalacaktır. Bu sebeple de borsalarda özellikle çok büyük çöküşler gerçekleşebilir. Ancak yüzde yirmi ve yirmi beş faize arttırır ve ondan sonraki söylemleri çok önemli Mehmet Şimşek'in. Eğer biz bunu bu şekilde arttırıyoruz ve gerekirse daha da arttırırız gibi bir şahin açıklama yaparsa bu piyasalar açısından olumlu karşılanabilir. Sadece borsanın dört bin beş yüzden beş bin beş yüze kadar çıkmasının bir, bir sebebi de göreve geldikten sonra Türkiye'nin kısa bir süre içinde rasyonel piyasalara dönmesi gerektiğini savunması ve ne gerekiyorsa kısa vadede yapılması gerektiğini savunmasıdır. Faiz artarsa tabii bunun da dezavantajları olacaktır. İster istemez bir işsizlikte bir artış olabilir, iş çıkarmaları olabilir. Ancak Türkiye rasyonel piyasalara dönmek zorundadır. Eğer rasyonel piyasalara dönülmediği takdirde Türkiye'yi çok daha zor günler beklemektedir ne yazık ki. Çünkü T L'nin değer kazanması gerekir. T L'nin değer kazanabilmesi için de faizin arttırıp dolar ve dövizin biraz da olsa geri çekilmesi planlanmalıdır. Ancak faiz arttırırsak da Türkiye rasyonel zemine biraz daha dönme açısından iyi bir adım atmış olacaktır. Yabancılar bunu bir sıfır olarak algılayacaktır. Benim kendi özel yaşantımda da, ilişkilerimde de, işimde de kullandığım şeylerden bir tanesidir. Yarın yüzde yirmi yirmi beş, bir, diğeri sıfır. Sadece yabancı buna bakacaktır. Yok ne konuşmuş ne etmiş, ben kimsenin ilgileneceğini düşünmüyorum. yüzde on üç oldu, gerekirse arttırır demesinin bir anlamı yok. Şu an enflasyonun yüzde kırklarda yüzde ellilerde olduğunu düşünürsek yüzde on üç on beş faiz çok komik olacak. İlla ki geçsin demiyoruz ama yakın çevreye çıkması gerekir bunun. Evet arkadaşlar, yarın kritik bir gün. Şu andan bekliyoruz. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesi olmadığını, bunların sadece kişisel ve şahsi fikirlerim olduğunu tekrardan hatırlatırım. Size bol kazançlar dilerim.